Hepiniz bana yalan söylediniz baba. Ya hasta olmam umurunuzda bile değildi sanki. Fırsat bu fırsat deyip kandırmaya baktınız. Ben nasıl güveneceğim şimdi size?
Ona kandırmak demeyelim. İş hayatında olur böyle şeyler. Mesela ben bazen...
Baba, baba bak hala iş hayatı diyorsun. Kızınım ben senin ya. Arada bir hatırla lütfen.
Zaten biz de onun için buradayız. Kızımızı alıp evine geri götürmeye geldik. <laughs> Bu pisliğin içinde yaşamasına gönlümüz razı olmuyor.
Teşekkür ederim, çok tatlısınız. Ama ben gelmiyorum. Artık kendi ayaklarım üstünde duracağım. Bu arada siz adresi nereden öğrendiniz?
Leyla'nın yerini öğrendik Metin. Ayrı bir ev tutmuş kendine.
Ev mi tutmuş?
Ev tutmuş ya. Bir git konuş bakalım neymiş derdi.
Siz merak etmeyin efendim. Ben onu evine getirmesini bilirim.
Metin, becerebilir misin bunu?
Tabii ki efendim. Kızımı nasıl ikna edeceğimi iyi bilirim.
Baba yapma şu suratı. Gerçekten ikna olmayacağım, gelmeyeceğim yani. Eminim.
Aman be. Biz burada kızımız için uğraşıyoruz. Onun yaptığına bak. Bari yerleşmeden önce bir temizlik falan yaptırsaydım.
Aa, bütün gün temizlik yaptım.
Yani şimdi mi bu? Temiz hali mi bu evin? Görüyorsun bak Sevim. Şu pisliğin içinde yaşamayı biz de yaşamaya tercih ediyor. Sevim sen de bir şey söylesene. Sevim.
Metin, ben bu sağ tarafımı hiç hissetmiyorum. İnme indi galiba. Bir hastaneye falan mı gitsek, ne yapsak?
Şimdi şöyle bir şey oldu. Ee, biz bir kere sana asla, kesinlikle yalan söylemedik yani. Ortada söylenmiş bir yalan var.
Yani biz ona ortak olduk sadece.
Tabii canım. Yalancı değil. Yancıyız biz. Yani olayımız bu bizim.
Semacığım sen bir sus istersen. Ee, hadi canım, hadi kalkıp gidelim, beni afaganlar bastı yani. Hadi gel.
Gelmiyorum ben.
Kızım sen burada yaşayamazsın. Burası bildiğin bir harabe.
Aa, nesi harabe ya? Bence gayet güzel. Küçük, sevimli, hoş, sıcacık, nevi şahsına münhasır. Güzel bir ev. Bir şey yok, bir şey yok. Rahat olun. Ya banyonun tavanındaki sıva sallanıyordu, o düşmüştür.
Hayırlı olsuna geldim. Pastamı da getirdim. Şahane böğürtlenli pastam var.
Ne iyi ettin? Hop! Nereye?
Ee, bir çay içeriz, pastayı yerken de iki lafın belini kırarız diye düşündüm ama nasıl olur?
İyi olurmuş. Teşekkürler, pastayı aldım ama çok yorgunum, dinleneceğim.
Ama çok önemli bir şey söyleyecektim.
İyi geceler. Güle güle.
Hayır, çok büyük bir haberim var ya, çok mühim.
Ne haber Leyla? <laughs> Yeni evin hayırlı olsuna geldik. Parti yapalım dedik. Parti, parti, parti senle.
Hop. Nereye?
Hop içeri.
Yanlış ama. Yanlış kapı. Park kapısı burası değil. Pasta için teşekkür ederim yine de. İyi eğlenceler size. İyi geceler.
Parti, parti, parti. Aa.
Bak kapıya gelen tanrı misafirdir sonuçta. Bir şarkı söylemese miydim?
İşçisin sen işçi kal. Ki dedi tulumları. Le.
Karnımızı pastayla doyuracağız. Ne demişler? Ekmek bulamayan pasta yermiş. Yeter ama artık ya. Yeter ama artık ya.
Taşınma telaşıyla yemek yiyememişindir yavrum. Al şunu kızım.
Çok açtım gerçekten. Çok teşekkürler. Şey içeri, içeri buyursanıza.
Girmeyeyim yavrum. Daha sonradan komşularımızla hoş geldine geliriz.
Komşular.
Yok, ben ben oynamasını bilmem. Yok bilmem yani oynayamam ben yok.
Ne oynaması?
Işığı da sönmedi hala. Ne yapıyor acaba?
Perdesi de yok ya, yazık.
Hmm.
Cam mama hep açık baksana.
Vallahi.
Dışarıdan falan gözükmesin bu ev.
Yok görünmez ya, önü açık. Bina yok ya karşısında, görünmez.
Ha evet ya. Ben ne yapsam acaba, çıkıp kapıyı mı tıklasam bir daha?
Yok yapma bence. Ben yaptım, kapıyı çarptı suratıma.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ee, benim de.
Vallahi mı?
He. Sen ne yapıyorsun oğlum burada ya? Sürekli peşimde. Bıraksana bizim peşimizi.
Sen neden böyle yapıyorsun? Biz seninle ne zaman konuşsak bir anda böyle köpürüyorsun, bağırıyorsun falan.
Şeker var bende.
Şeker yapar ya.
Allah Allah ya.
Ondandır.
Oğlum bak bu mahallede bu kız yalnız yaşıyor. Tek başına yaşayan bir bayan. Ve sen sürekli bunun etrafında dibindesin. Bak bu mahallede böyle şeyleri sevmeyiz biz koçum.
E sen ne yapıyorsun? Farklı bir şey mi yapıyorsun aslanım?
Nasıl farklı bir şey mi? E benim durumum farklı tabii. Ben şimdi bu kızı kollamak için buradayım. Onun bir tür bodyguardlığını yapıyorum burada ciğerim.
Ben de aynı maksatla buradayım kuzum.
Nasıl aynı maksatla burada? Sen peşinden ayrılmıyorsun.
Yok.
Bir de şunu ne olur bir çıkar artık bebeğim ya.
Ya evet ya. Bu böyle olmadı değil mi tatlım?
Bu nedir ya?
Evet doğru söylüyorsun, çalışmadı da belki işportacı falan olsaydı daha iyi olurdu be tatlım.
Ay ben giymiyorum öyle bir tulum ya.
Ya sen, ben de öyle konuşmuyordum senin gibi. Yani falan.